Herkese merhabalar. Melda Parsak ile Astroloji YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda son videoda sorduğunuz sorulara cevap vereceğim. İlaveten çok gündemli bir haftada olacağız. Onları da anlatacağım birazdan. Şu an devam eden retrolarımız var gökyüzünde. Jenerasyon gezegenlerin retro olması çok önemli değil. Çünkü Neptün retrosu, Satürn retrosu devam ediyor. Ama Merkür retrosuna giriyoruz on sekizinden itibaren. yirmi bir yirmi yedi Temmuz haftasını konuşacağımız için de bir önceki videomuzda detayları anlattım. Merkür Retrosu ile ilgili o videomuzda izlemeyi unutmayın. Açıklama bölümüne linki bırakacağım. Gelelim sorulara. Öncelikle bana Mehmet Murat Çalık'ı sormuşsunuz. Kendisi bin dokuz yüz yetmiş iki Maçka doğumlu ama doğum tarihini bilmiyoruz net olarak. İnternette de ben ulaşamadım o bilgilere. Bileniniz varsa bakmayı çok istiyorum haritasına. Ne zaman çıkar, ne olur şeklinde. Bana yardımcı olursanız sevinirim. Şimdi Özgür Özel'in doğum gününde gerçekleşecek bir tutulma var. Onun etkilerini sormuşsunuz. Tutulma on birinci evinde gerçekleşiyor. Yani yirmi bir Eylül'de gerçekleşecek güneş tutulması on birinci evinde. Arkadaşlıklar, dostluklar, büyük umutlar evi deriz biz on birinci ev için. Genel anlamda kendisi için çok pozitif bir tutulma ama bir takım hayal kırıklıkları yaşayabileceğini gösteriyor. Ama güç kazanmaya devam edecek e, bu tutulma ile. Şimdi şöyle bir durum var. Her ne kadar kişiler halka mal olmuş olsa da e, bazı bilgiler kişisel bilgiler olduğu için detaylı bilgi vermemiz çok da uygun olmuyor. Ne demek istediğimi çok daha iyi anlamışsınızdır ama Türkiye'nin gidişatı ile ilgili olan durumlara tabii ki bakıyorum. Şimdi C H P'nin davası on beş Eylül'e ertelenmiş, kendi istekleriyle yedi Eylül tutulmasının etkisi altında olacağı için iki önceki videomuzda C H P kayyum atanır mı diye ben açıklamıştım. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Ee, bir de Eylül-Ekim C H P için tehlikeli değil. Ee, C H P kapanır mı, tehlikeli dönemler falan diye yazanlar olmuş, değil. Ben biraz farklı açılardan bakan bir astrolog olduğum için yani hani böyle kendimi övmeyi de sevmiyorum ama böyle felaket tellalcısı birisi değilim. Onu bilin isterim. O yüzden ben C H P için tehlikeli bir durumun olacağını Eylül-Ekim aylarında düşünmüyorum. Bir de olağanüstü halde beklemiyorum. Onu da söyleyeyim. Sorduğunuz sorulara cevap verdiğim için böyle parça parça konuşuyormuş gibi oluyorum ama özellikle sorduğunuz ve vurguladığınız şeyler üzerinden ilerlemek isterim ben. Şimdi Ekrem Bey'in sınavı çok büyük. Eylül-Ekim aylarında rahatlamaları olacak ama onunla alakalı da geçmiş videolarda birçok açıklama yaptım. Böyle tekrar tekrar aynı şeyleri anlatmak istemiyorum. O yüzden önceki videolarıma da bu e, genel anlamda hani mutlak butlan davası kayyumla alakalı olan kısımda ben bir şey olacağını düşünmüyorum. Eylül tutulmasında C H P daha da güçlenecek. Özet geçeyim. Ee, Ekrem Bey'in de ben e, yıl sonuna kadar çıkacağını öngörüyorum.
Ama Eylül Ekim'e kadar çok büyük sınavları var. Hatta bugün de bir yargı davası vardı. Onda da işte bir yıl hapis cezası aldığı söyleniyor. Bu davaların hepsinin ileriki boyutta ben aklanacağını, temize gidip düzeleceğini düşünüyorum açıkçası. Çünkü Ekrem Bey'in haritasında yüzde yüz hakimim. O yüzden rahatlıkla söyleyebiliyorum. Kademeli emeklilik sormuşsunuz. Maalesef bu yıl çok beklemiyorum ama iki bin yirmi altı Haziran'dan sonra e, olabilir. Hatta genel anlamda emeklilerimiz de iki bin yirmi altı Haziran'dan sonra çok mutlu olmaya başlayacaklar. Öğretmenler için de atama, ek atama olur mu diye sormuşsunuz. iki bin yirmi altı yılında daha çok pozitif etkiler var. Özellikle Mart'tan sonra, Mart-Mayıs gibi e, pozitif bek- beklentilerim var öğretmenlerle alakalı da. Bu arada Vedik mi Batı astrolojisi üzerinden mi baktığımı da sormuşsunuz. Her ikisi üzerin, her ikisi üzerinden de bakıyorum. Çünkü hem Vedik astroloğum hem Batı astroloğum hem karma astroloğuyum ben. Ama yorumları yaparken Batı astrolojisi üzerinden yapıyorum. Yani genel etki yorumlarını yaparken de, burç yorumlarını yaparken de Batı astrolojisi üzerinden yapıyorum. Bazı T V kanallarının ceza almasından bahsetmişsiniz. Merkür Retro sürecinde bu biraz daha artabilir ama ondan sonra gevşer diye düşünüyorum. Enerjimin size iyi geldiğini söylemişsiniz. Sizin yazdıklarınız, sizin pozitif enerjiniz bana çok çok daha iyi geliyor. O yüzden bütün yazdığınız pozitif şeyler için çok teşekkür ediyorum. Merak ettiğiniz şeyler varsa lütfen e, alta yazın, videonun altına yazın gündeme dair ya da başka bir şey olabilir ama kişisel haritalarınızla ilgili olmamasını e, tercih ederim. Çünkü orada özel danışmanlıklar veriyorum, bireysel danışmanlıklar veriyorum. Instagram hesabımızdan D M'den yazarsanız bireysel danışmanlıklar konusunda da yardımcı oluruz. Instagram hesabımda alta bırakıyor olacağım. E, hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Sorularınızı yazın. Elimden geldiğince, elimde done olduğu sürece cevaplamaya devam edeceğim. Ee, Özgür Özel'in bilgileri evet elimde var. Ekrem İmamoğlu'nun var. C H P'nin var ama işte Mehmet Murat Çalık'ın yok, Mehmet Pehlivan'ın yok. Onun için de sizlerden bilgi bekliyorum. E, bileniniz, tanıdığınız varsa bana yazarsanız çok çok sevinirim. Şimdi gelelim astroloji kısımlarına. Bu anlattıklarımın hepsi kişisel görüşüm değil, astrolojik yorumlardır. Ee, tamamen yüzde altmış olasılıkla tutan yorumlar bunlar. Astroloji bir erken uyarı sistemidir. Bunu da unutmamak lazım. yirmi iki Temmuz'da Güneş Aslan Burcu'na geçiyor. Güneş yöneticisi olan Aslan Burcu'na geçtiğinde adeta tahta oturur. Bu dönem özgüven, yaratıcılık, sahneye çıkma, dikkat çekme, kalpten yaşama zamanıdır. İçimizdeki çocuk uyanır, aşk, eğlence, tatil, hobiler ve cesaret ön plana çıkar. Ben buradayım deme zamanı olur. Bu dönem kendimizi göstermek isteriz. Kalpten sevmek, sevilmek isteriz. Eğlenceli planlar yapmak, sahneye çıkmak, sosyal olmak isteriz. Kendimizi biraz şımartmak fena da olmaz aslında bu süreçlerden sonra. Ama dikkat, egoya, kibre, sadece benim dediğim olur tavırlarına da kapılmamak gerekiyor. Aşırılıklara kaç kaçmadan yüreğimizden geleni paylaşmak en güzeli. Çarşamba günü gökyüzü çok hareketli olacak. Pozitif e, ve negatif açılar bir arada olacak. O yüzden önemli işlerinizi çarşamba gününe getirmemeye gayret edin. E, açılarla başlayalım isterseniz. Güneş-Uranüs sekstil açısı var. Bu açı size yaratıcı fikirler, yenilikçi çözümler, ani farkındalıklar, belki de sürpriz fırsatlar getirebilir. Özellikle iletişim, sosyal medya, sahne, sanat, teknoloji ya da eğitimle ilgili konularda ben bunu nasıl yapabilirim dedirtecek bir gelişme yaşayabilirsiniz. Bu açı değişimden korkmayanlar için güzel kapılar açar. Tabii Merkür Retrosu'nda olduğumuzu unutmayalım. Venüs Kuzey Ay düğümü karesi var. Bu ilişkilerde biraz karası, kararsızlıklar, kafa karışıklıkları, kalp mi, akıl mı, mantıklı mı davranmalıyım? Hani Merkür Retrosu'nda da eskiler de gelebilir ya, o yüzden dikkatli olmanız lazım. Geçmişte size iyi gelmeyen ilişki kalıplarına dönmemeye dikkat etmeniz gerekiyor. Gerçek bağlar kurmak için samimiyet çok önemli olacak. Hayalperestlik ya da yüzeysellik arasında sıkışabilirsiniz. Venüs Mars karemiz var aynı gün. yirmi üçü karışık diyorum ya, üç tane açı bir arada ve genelde de böyle şey para ve ilişkiler üzerine olan e, gezegenler biraz sert etki alıyor. İlişkilerde biraz sürtüşme, fikir çatışması, gereksiz eleştiri, eleştiriler olabilir. Bir taraf konuşmak isterken diğerleri detaylara takılabilir. Aşk ve iletişimde sabırlı olmamız gerekiyor. Kıskançlıklar, laf sokmalar, ani çıkışlar kalp kırabilir. Dikkatli olmamız gerekiyor. yirmi dört Temmuz'da Aslan Burcu'nda bir yeni ayımız var. Birazcık olsun oh diyeceğimiz bir yeni ay. Çünkü Güneş ile Neptün arasında çok güzel bir açı var. Yeni aylar, yeni başlangıçlar, niyetler, adım atma zamandır. Ama bu yeni ayda Merkür Retromuz var. Böyle temcit pilavı gibi Merkür Retrosu, Merkür Retrosu diyorum ama iletişimsel konular, teknolojik alet alıp, alıp satmak ve yeni başlangıçlar yapmak için uygun olmuyor. Halbuki yeni aylarda yeni baş, başlangıçlar yapmamız lazım. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor yeni başlangıçlar için. Karar alın, uygulamayı on bir Ağustos'tan sonra yapın. Bu yeni ay sizi içinizden gelen sesi duymaya, kalbinizi dinlemeye, cesurca yeni bir adım atmaya davet ediyor. Bir yandan hayal gücünüz artarken diğer yandan yaratıcı yönünüz güçlenecek. Özellikle sanatla, sahneyle, eğitimle, çocuklarla ilgili konularda ben artık bunu yapmak istiyorum diyeceğiniz yepyeni bir dönem başlayacak. Şimdi yeni ay ile birlikte kendinize güveniniz artabilir, hayalini kurduğunuz bir şeye cesurca adım atabilirsiniz. İlham, sanatsal üretim, kalpten gelen işler desteklenir. Aşkta yeni sayfalar açabilirsiniz. Çocuk sahibi olmak isteyenler için destekleyici bir enerji oluşur. Türkiye'de neler dikkat çekiyor? Medyada dikkat çekici çıkışlar olabilir. Eğitim, gençler ve çocuklarla ilgili yeni kararlar gündeme gelebilir. Bazı liderlerin veya tanınmış kişilerin öne çıkacağı, kendini göstermeye çalışacağı bir süreç yaşanabilir. Neptün'ün etkisiyle halkın duygularına hitap eden mesajlar biraz hayal satışı gibi de görülebilir.
Yani genel anlamda haftanın astrolojik etkileri bunlar. Çarşamba dikkat, perşembe çok güzel. Ee, Salı da fena değil aslında. Yani önemli işlerinizi salı perşembeye getirebilirsiniz ama çarşambaya getirmemekte fayda var. Şimdi burç yorumlarını çok kısa tuttuğumu söylemişsiniz bir önceki videoda. Onu birazcık daha uzun tuttum bu sefer ama gökyüzünün etkileri çok e, azsa Merkür Retrosu sadece Merkür Retrosu'nu konuşuyoruz. İşte farklı kombinasyonlar varsa şimdi bugün olduğu gibi birazcık daha uzun tutuyor olacağım. Yükselen burcunuza göre özellikle yorumluyorum ben. Dinlerken de yükselen güneş ve ay burcunuza göre dinleyebilirsiniz. Sevgili koçlar ve yükselen koçlar, bu hafta aşk hayatınız çok hareketlenecek. Salı günü güneşin Aslan burcuna geçmesiyle aşk kapınızı çalabilir. Flörtler, tatiller, hobiler, çocuklarla ilgili gelişmeler sizi bekliyor. Cesaretiniz artıyor, sahne sizin. Çarşamba günü yeni insanlarla tanışabilirsiniz. İletişim trafiğiniz artabilir. Aşkta fikir çatışmaları yaşanabilir. Acele karar vermemeye gayret edin. Kardeşler ya da yakın çevreyle alakalı ufak gerilimler olabilir. Perşembe günü Aslan Burcu'nda gerçekleşecek yeni ayda aşk hayatınızda yepyeni bir dönem başlayabilir. Flörtler, hobiler, çocuklarla ilgili konularda kalbinizi açmaya hazırsınız. Cesaretle adım atın. Keyifli bir hafta diliyorum sizlere. Sevgili boğalar ve yükselen boğalar, bu hafta daha çok evinizle, ebeveynlerinizle alakadar olacaksınız. Salı günü Güneş'in Aslan Burcu'na geçmesiyle ev, yuva, aile konularında hareketlilikler başlıyor. Ev taşımak, dekorasyon, aile içi planlar gündemde. Kalpten bağ kurma zamanı olacak. Çarşamba günü maddi konular öne çıkıyor. Para harcamalarına dikkat, aşkta ise gereksiz alınganlıklardan kaçınmanız lazım. Evdeki düzen ve ilişkiler arasında denge kurmaya çalışın. Perşembe günü Aslan Burcu'nda gerçekleşecek yeni ayda ev yuva konularında bir düzen kurabilirsiniz. Taşınmak, evde değişiklik yapmak, aile içi duygusal meselelerle birazcık daha yumuşama zamanı olacak. Keyifli bir hafta diliyorum sizlere de. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler, bu hafta iletişim trafiğiniz oldukça artıyor. Salı günü Güneş Aslan Burcu'na geçiyor. Sosyal hayatınız canlanmaya başlıyor. Yakın çevre, kardeşler, kısa yolculuklar, bol bol konuşmalar sizi bekliyor. Kendinizi çok daha rahat ifade edeceğiniz bir dönem olur. Çarşamba günü enerji sizinle, ilişkilerde ben haklıyım tavrına kapılmayın. İmaj yenileyebilirsiniz ama eleştirilere de açık olun lütfen. Perşembe günü Aslan Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek. Yeni eğitimler, seyahatler, iletişim fırsatları doğabilir. Kardeşlerle ya da yakın çevreyle ilgili, çevreyle ilgili güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. Keyifli bir hafta diliyorum sizlere de. Sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler, bu hafta daha çok maddi konulara ve kendi değerinizi artırmaya odaklı olacaksınız. Salı günü Güneş'in Aslan Burcu'na geçmesiyle parasal konular gündemde olacak. Gelirinizi artırmak için fırsatlar olabilir. Değerinizi bilmek ve kendinize yatırım yapmak bu dönemde çok önemli olacak. Çarşamba günü iç sesiniz çok şey söylüyor. Gizli duygular, bastırdığınız öfke ya da kırgınlıklar su yüzüne çıkabilir. Bir ilişkide sırtımı dönsem mi diye düşünebilirsiniz ama sabırlı davranın. Merkür Retrosu karar almak için uygun zamanlar olmuyor.
Perşembe günü Aslan Burcu'nda gerçekleşecek yeni ayda para konularında yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Kazançlarınızı artıracak işler, yatırımlar ya da değer duygunuzu güçlendirecek adımlar atabilirsiniz. Keyifli bir hafta diliyorum sizlere de. Sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, bu hafta sizin haftanız. Salı günü Güneş burcunuza geçiyor. Gökyüzünde sizin zamanlarınız başlıyor. Salı günden itibaren doğan tüm aslan burçlarının doğum günlerini şimdiden kutluyorum. Güneş burcunuzda parlayacak. Kendinize güveniniz, enerjiniz, ışığınız artacak. Sahne, e, hayat sahnesinde başrolde olacaksınız. İnisiyatif alıp harekete geçin lütfen. Çarşamba günü yeni projeler, gruplar, sosyal fırsatlar sizi bulabilir. Ama dost sandığınız biriyle de fikir ayrılığı, yaş- fikir ayrılığı yaşayabilirsiniz. Aşkta ise arkadaşlık ve aşk karışabilir. Perşembe günü burcunuzda gerçekleşecek yeni ayda kendinizi tazelemek, imaj yenilemek, yeni bir hayata başlamak, aşk, özgüven ve yaşam enerjisiyle dolmak için harika bir zaman olacak. Hayatınızın direksiyonu artık elinizde. Umarım güzel yerlere sürersiniz arabanızı. Kendinize iyi bakın. Başaklar ve yükselen başaklar, bu hafta kendinizi dinleme ve ruhunuzu iyileştirme zamanı olacak. Salı günü Güneş'in Aslan Burcu'na geçmesiyle biraz içe çekilme, dinlenme, ruhunu besleme zamanı olacak. Bilinçaltı temaları ve tamamlanmalar gündeme gelebilir. Sezgilerinizi dinleyin. Çarşamba günü kariyerde bir fark yaratabilirsiniz ama aşkta beklentilerinizi yüksek tutmamaya çalışın. Venüs-Mars karesi sizi biraz gergin yapabilir. Eleştirirken yumuşak olmaya gayret edin. Perşembe günü Aslan Burcu'nda gerçekleşecek yeni ayda içsel bir temizlik zamanı olacak. Kapanışlar, ruhsal farkındalıklar, rüyalar artabilir. Arka planda yürüttüğünüz bir projeye artık görünür kılabilirsiniz. Keyifli bir hafta diliyorum sizlere de. Sevgili teraziler ve yükselen teraziler, bu hafta sosyal çevreniz oldukça hareketli olacak. Salı günü Güneş'in Aslan Burcu'na geçmesiyle sosyal çevreniz, arkadaşlar, gruplar, projeler, hedefler ön planda olacak. Kalpten destekler alabilir, güzel bağlantılar kurabilirsiniz. Otorite figürlerinden, patronlardan destekler alabilirsiniz. Çarşamba günü ufkunuz genişliyor. Yeni insanlarla tanışmak, seyahat etmek, eğitim almak için çok güzel bir zaman. Aşkta sizi zorlayan seçimler olabilir. Kalbinizi dinleyin ama mantığınızı da kaybetmeyin. Perşembe günü Aslan Burcu'nda gerçekleşecek yeni ayda arkadaş çevreniz değişebilir. Yeni bir sosyal ortama katılabilir ya da grup çalışmalarında öne çıkabilirsiniz. Gelecek hedeflerinizi netleştirme zamanı olacak. Keyifli bir hafta diliyorum sizlere de. Sevgili akrepler ve yükselen akrepler, bu hafta daha çok iş ve kariyer konularına odaklı olacaksınız. Salı günü Güneş'in Aslan Burcu'na geçmesiyle kariyeriniz, toplum önündeki duruşunuz öne çıkıyor. Takdir görme, terfi ya da e, dikkat çekici bir başarı elde etme zamanı olacak. Gücünüzü ortaya koyun. Çarşamba günü maddi ortaklıklar, alacak verecek işleri, duygusal bağlar gündemde. Eski bir konu yeniden karşınıza çıkabilir. Takıntılardan uzak durmanızda fayda var. Perşembe günü Aslan Burcu'nda bir yeni ayımız var.
Bu yeni ayda kariyerle alakalı yepyeni bir sayfa açabilirsiniz. Özgüvenle iş başvurusu yapabilir, bir proje başlatabilir, toplum önünde parlayabilirsiniz. Keyifli bir hafta diliyorum sizlere de. Sevgili yaylar ve yükselen yaylar, bu hafta eğitimlere odaklı olacaksınız. Salı günü Güneş'in Aslan Burcu'na geçmesiyle ufkunuz genişliyor. Eğitimler, yurt dışı seyahatler, ruhsal gelişim konuları sizi cezbedebilir. Hayata yukarıdan bakma zamanı olacak. Çarşamba günü ikili ilişkilerde sınav var. Partnerinizle aranızdaki fikir çatışmaları olabilir. Sakin kalırsanız sorunları, sorunları büyütmeden çözebilirsiniz. Ortaklıklar için dikkatli kararlar almanız gerekiyor. Perşembe günü Aslan Burcu'nda gerçekleşecek yeni ayda eğitim, yolculuklar, yabancılar, hukuki, hukuki konular ya da ruhsal gelişim alanlarında cesur bir adım atma zamanı olacak. Hayata başka bir pencereden bakabilirsiniz. Keyifli bir hafta diliyorum sizlere de. Sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar, bu hafta daha çok yatırımlar ve borç yapılandırmalarına odaklı olacaksınız. Salı günü Güneş'in Aslan Burcu'na geçmesiyle derin dönüşüm kapıda. Maddi manevi paylaşımlar, kriz yönetimi, miras, borç alacak konuları gündemde olabilir. Güçleniyorsunuz. Çarşamba günü iş, görevler, günlük hayat yoğunlaşabilir. Aşkta ya da sosyal ilişkilerde aşırı kontrolcü olmamaya çalışın. Sağlık konularında birazcık daha özenli olmanız gerekiyor. Perşembe günü Aslan Burcu'nda bir yeni ayımız var. Borç, kredi, miras, nafaka ya da ortak yatırımlar konusunda yeni kararlar alabilirsiniz. Duygusal bağlarınızda dönüşüm ve şifa zamanı olacak. Keyifli bir hafta diliyorum sizlere de. Sevgili kovalar ve yükselen kovalar, bu hafta daha çok ikili ilişkilere odaklısınız. Salı günü Güneş'in Aslan Burcu'na geçmesiyle ikili ilişkilerde hareketlilikler var. Aşk, ortaklık, evlilik gibi konularla ilgilenebilirsiniz. Dengeli iletişim çok önemli olacak. Çarşamba günü e, flörtler, çocuklar, yaratıcılık, yaratıcılık konuları gündemde. Yeni bir heyecan olabilir ama kafanızda biraz karışabilir. Aşkta iletişim hatalarına dikkat etmeniz gerekiyor. Perşembe günü Aslan Burcu'nda gerçekleşecek yeni ayda ikili ilişkiler, ortaklıklar, evlilik konuları öne çıkıyor. Yeni bir ilişkiye başlayabilir, var olan bir ilişkide yeni bir dönem başlatabilirsiniz. Keyifli bir hafta diliyorum sizlere de. Sevgili balıklar ve yükselen balıklar, bu hafta günlük rutinlerinize ve beden sağlığınıza odaklı olacaksınız. Salı günü Güneş'in Aslan Burcu'na geçmesiyle günlük rutinleriniz, sağlık konuları, iş ortamınız hareketlenebilir. İşinize odaklanmak, bedeninize iyi bakmak için uygun bir zaman. Çarşamba günü ev, aile, ilişki üçgeni biraz zorlayabilir sizi. Geçmiş meseleler yeniden gündeme gelebilir. Duygusal olarak hassas bir dönemdesiniz. Kendinizi ifade ederken net olmaya gayret edin. Perşembe günü Aslan Burcu'nda bir yeni ayımız var. Günlük düzeninizde, iş ortamınızda ya da sağlığınızla ilgili yenilikler yapabilirsiniz. Yeni bir işe başlamak ya da bedeninize daha iyi bakmak için çok uygun bir zaman olacak. Diyete, spora da başlayabilirsiniz. Bu dönemde Merkür Retrosu olmasına rağmen keyifli bir hafta diliyorum sizlere de. Evet, tüm burçlarımızı bitirdik. Ee, Bu arada kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı, altına yorum yapmayı unutmayın. İstediğiniz şeyler varsa da içerik konusunda bana alta yazabilirsiniz. Tabii haftalık gündemi daha çok yorumluyorum. Eylül ayı çok hareketli olacak bu arada, onu da söyleyeyim. Ağustos birazcık daha kısmen stabil. Özellikle Merkür Retrosu bittikten sonra birazcık rahat nefes alacağız Ağustos ayında. Ama Temmuz yaz ayı gibi geçmedi. Ağustos'un ortasına kadar da çok yaz ayı gibi geçecek gibi gözükmüyor. Yazın da ortasına geldik ama maalesef bu gündemleri yaşıyoruz. Her şey iyi olsun. Hepimiz sağlıklı olalım, mutlu olalım, iyi olalım. En önemlisi o. Kalbinizden her ne geçiyorsa aşk, iş, para veya her ne istiyorsanız sağlıklı olabilir. Alanınızın da gerçekleşmesine niyet ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman kocaman öpüyorum. Sevgiler.